Öncelikle yani biz bu takımın başına Ertuğrul Hoca ile beraber geleli 1,5 seneyi oldu. 1,5 sene oldu. Yani doğru şekilde çalışarak, doğru işler yaparak yani emeğimizin karşılığını aldık en sonunda. Çok mutluyuz. Tabii bu başarıda en büyük katkı çocukların yani ayrıca bizi bu takıma yani bu takımın başına gelmemizde emeği olan Mehmet Turan Demir hocamıza da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. <laughs> Ertuğrul Hocam.
Hocamın dediği gibi çok çalıştık. İnanıyorduk zaten çocuklara. Çocuklar da bizi mahcup etmedi. Güzel bir sonuçla tamamladık. Kupamızı aldık. Gruplarda da daha önce karşılaşmıştık rakibimizle. Ona göre önlemler aldık. Çocuklar yerine getirdi bunları. Mutluyuz, sevinçliyiz.
Hocam başarının sırrı nedir sizce?
Çok çalışmak.
Çok çalışmak ve doğruları yapmak. Yani aslında bu yaş kategorilerinde şampiyonluk ikinci plana atılmalı bence. Ama tabii şampiyonluk olunca çocukların moral motivasyonu da daha yüksek oluyor. Ama dediğim gibi yani bu yaş kategorisinde şampiyonluk çok önemli değil bence. Yani doğru çalışmak gerekiyor. Doğru çalışarak amacımız zaten çocukları yukarı yani yukarıdaki yaşlara hazırlamak, akademik liglerine hazırlamak. Yani biz de bu doğrultuda çalışıyoruz. Şampiyonluk da bunun yani ödülü oldu.
Ödülü.
Bizi de mutlu etti. Çocuklar da daha motive bir şekilde antrenmanlarda yani çalışmalarına devam edecek. Bu da bizi mutlu ediyor.
Bütün kulüp çalışanlarımız, genel koordinatörümüz, Yüksel Hoca olsun, burada çalışan hocalarımız olsun. Hepsi bize destek çıktı sağ olsunlar. Ellerinden gelen yardımı yaptılar. Bizi yönlendirdiler, şunu şöyle yaparsanız, şöyle yaparsanız daha iyi olur diye. Onların demekleri tabii büyük. Biz daha yolun başındayız. Yeni yeni bazı şeyler öğreniyoruz. Bu da bize tecrübe oluyor yavaş yavaş.
Yani biz spor okulunda başladık bu işe Ertuğrul Hocam'la beraber. Spor okulunda çalışarak yani sonuçta orada bize takım verdiler. Yani takım vermeyi uygun gördüler. Önce takım verdiler. U11 takımını beraber çalıştırıyoruz. Ondan sonra akademi gruplarında yardımcı antrenörlük de verdiler. Yani bu kararları alanlarda herkese teşekkür ediyoruz. Yani herkesin katkısı var. Yani özellikle Turgay Hoca ve Erdal Hocamızın da çok büyük destekleri var bize.
Gizli kahraman onlar ya.
Onlar da gizli kahraman olarak <laughs> görev aldı.
Bundan sonraki hedefiniz nelerdir hocam?
Önümüzde şimdi bu hafta içinde, bu hafta sonu Antalya'ya turnuvaya gideceğiz. Tabii Göztepe Kulübü'nün olduğu her yerde bir şampiyonluk hedefi de vardır. Yani orada da iyi müsabakalar oynayıp hedefimiz orada da şampiyon olmak. Yani orada da doğru işler yapıp hedefimiz bu.
Bize ne görev verilirse onu yerine getirmeye çalışıyoruz. Sonuçta biz Göztepe'nin bir çalışanıyız.
Hocam, Göztepe taraftarına vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Burada.
Yani
Ya mesaj genelde zaten bütün hocalarımız söylüyor. A takım teknik direktörümüz de olsun. Sadece destek versinler, takıma sahip çıksınlar.
Abi U11 bizim geldi.
Bazen boş tribünlere karşı oynuyoruz. Takımda, A takımda şampiyonluğa oynayan bir takım sonuçta.
Böyle şampiyonluğu maçları. Burada ben de takıma katıldım.
Onlara da destek lazım. Ne oluyor bu?
Nasıl yapmaya başladı?
Bugün bize az bir taraftar gelmesine rağmen çocuklar daha iştahlı oynadılar.
Öğrendim orada. Benim yardımcı iletişim gönder.
Bir de bunu üst kategorilerde düşündük mü daha iyi sonuçlar alınır.
Biraz skora Ben şu an bilgisayar başında karşılarım.
Hedefimiz olan her şeye ulaşabiliriz.
İşte şu an beni zaten şey üniversite takımı.
<clears throat> ben son olarak şunu söylemek istiyorum.
U15 ligde bilgisayar şampiyonu girdi.
Şimdi geçen sene Turgay Can hocamızın önderliğinde bir 2003 takımının bir şampiyonluğu vardı.
Şu anda U11'e şey yapıyor. U11'i zaten değil mi robot şeklinde?
Biz de bunu devam ettirdik.
Şampiyon, şampiyon oldu.
2004 takımı da şampiyon oldu. Yani kısacası şunu söylemek gerekirse 2003, 2004 ve 2005 grubu yani bence Göztepe'nin altın jenerasyonu. Yani bu çocuklar ileride en az bu 3 gruptan en az 10 tane oyuncu A takımda oynayabilecek kapasitede. Yani biz de bunun için çalışıyoruz. Yani bu amaç doğrultusunda çocuklara doğruları öğretmeye çalışıyoruz. İnşallah bu yolda devam ederler. Yani inşallah ne kadar yukarı, yani ne kadar çok oyuncuyu yukarı verebiliyorsak bu da yani bizi mutlu eder ileride yarın öbür gün gördüğümüz zaman. Yani biz mutlu oluruz sonuçta.
Hem armayı hem formayı en tepeye taşımak amacımız ya.
Aynen.
Hocam, GözGöz TV olarak size başarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ediyoruz yanımızda olduğunuz için.
Yeni şampiyonluklar nasip olsun inşallah. Hocam bir de